Bana özlemek nedir diye sorsalar, bir kuşun kanadında seni aramaktır. Her çırpınışında göğe yükselen bir hayat. Her inişinde kalbime düşen bir sızı derim. Gecenin karanlığında, en sessiz anında aya bakarak, acaba o da görüyor mu? Aya bakıyor mu şimdi? Orada mısın diye sormaktır derim. Bir şarkının ortasında boğazımdan düğümlenmek, adını anmadan bile ağlamaktır özlemek. Bana sevmek ne diye sorsalar seni gösteririm. Anlatamam, kelimeler yetmez yüreğimdeki duygulara. Sevmek sensizliğe rağmen seni yaşamak. Adını kalbimin her atışında gizlemektir derim. Bir nefeste seninle var olmak. Her nefeste sana yeniden doğmaktır derim. Özlemek uzakları yol etmek. Sevmek mesafeleri aşkla eritmek. Özlemek her gece dua niyetine ismini anmak. Sevmek, Rabbimden seni dilemek. Özlemek seni beklemek değil. Her bekleyişte biraz daha yanmaktır. Sevmek seni sevmekle değil, sana rağmen bile senden vazgeçememektir.
Dağda şafak arasında yürüyelim şehirlere. Dağda şafak arasında.